Maraton T V başlıyoruz arkadaşlar. Ben Aras.
Ben Berkin.
Bugün size arkadaşlar Berkin'le Minecraft'ta yani bilinmeyenleri göstereceğim arkadaşlar. Her başlayalım, yeni bir dünya yaratalım. Şöyle.
Gündüz.
Evet. İlk önce yapmadım. Ama güzel yapayım. Hep size geri yeniden döneceğim. Arkadaşlar şu an renk seçiyorum. Ve arkadaşlar yaptım. Ee, böyle çit yapın arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz aynısını. Şöyle koyun koyun. Koyunlar boyanabilir arkadaşlar. Ee, kırmızıya boyayabilirsiniz. İstediğiniz renge, böyle mavi falan. Allah. Böyle mi be? Öyle böyle boyayabilirsiniz arkadaşlar. Ee, şimdi öbür bilgimize geçelim. Arkadaşlar, arkadaşlar bilgi, hani ikinci bilgimize geldik. Şimdi küçük zombiler güneşten etkilenmez arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güneş ona yani etkilemez. Yanmaz e, ama büyük zombiler yani genç zombiler, ben ona öyle diyorum. Yanar ve evet.
Ölür. Sonu ölümle bitiyor.
Evet.
Mutlu son değil. Herkes diyor mutlu. Bütün filmler mutlu sonla biter.
Ama bu film.
Büt, bütün oyunlar kötü sonla biter.
Evet. Ee, arkadaşlar bir tane daha bilgi var. O bilgi çok kısa olduğu için yani size şimdi göstereceğim. Hani videoyu durdurmadan.
Ne bilgisi?
Oyun bilgisi.
Şi- Şimdi neyi tanıtacağım bize Aras?
Ee, arkadaşlar ya da yapayım, bu uzun sürecek. Ve arkadaşlar geldik. Ee, bunu bilenler bilir. Bazen böyle başka yerlerde böyle çimler olur. Siz buna ya bahçe ya da ev yapmak istersiniz. Hiç kazmakla uğraşmak istemezsiniz. Şöyle bir veya iki tane su koyun arkadaşlar. Öbür tarafa da koyun. Şu an hepsini süpürüp temizleyecek. Ortalara da koyayım. Hepsini süpürüp temizleyecek arkadaşlar. Çok güzel bir... Yani sonra suları kendiniz kovayla alabilirsiniz. Survival modda oluyor. Öbür bilgimize geçelim. Evet arkadaşlar bir bilgi e, icat göstereceğim size. Araba arkadaşlar modsuz.
Evet, modsuz kendi kendine gidiyor arkadaşlar araba böyle. İttiğinizde kendi kendine oraya birikiyor. Sonra bir anda çıkıyor arkadaşlar. Sonra onu havada uçarak yakalayabilirsiniz. Binebilirsiniz. Kendi kendine ilerliyorsunuz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şöyle bir tane üç blok ya da yok üç blok koyun, yüksekten düşünce bunlar gidiyor. üç blok koyup ortaya bir tane delik, bir de şöyle ray koy, koyabilirsiniz arkadaşlar. Ortaya şöyle koyacaksınız. Onlar aşağı düşecek böyle düşe düşe.
Böyle koyun düşsünler. Yeter bu kadar.
Gitmiyor mu?
Gidiyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gidiyor kendi kendine. Burada su var. Su, suyun içine girdi.
Suda ne oluyor?
Böyle gidiyor arkadaşlar kendi kendine.
Allah yakala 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 yakala.
Hiç gerek yok. Ee, şimdi yeni icadımıza geçelim. Evet arkadaşlar ikinci icadımıza geçtik.
Roket atar mı yapacaksın?
Evet, roket atar yapacağız. Şöyle arkadaşlar koyuyorsunuz bunları. Şöyle yine üç blok koyuyorsunuz. Şöyle bunu bilenler yapabilir. Çok güzel bir şey. Bunu mesela arkadaşlarınıza troll için yapabilirsiniz. Çok güzel bir şey. Şöyle. Şöyle arkadaşlar şurayı kapatıyorsunuz. Şöyle, evet, aynen böyle. Sonra elinize yarım taş alıyorsunuz.
Ben bunu biliyorum.
Biraz
Hı hı. Bir şey fırlatıyordu.
T N T. Şöyle elinize yarım taş. İstediğiniz yarım taşı. T N T koyuyorsunuz. Galiba böyle değildi ama siz e, başka videolardan da izleyebilirsiniz.
İki tane koyuyorduk şeyi galiba.
Aha, böyle. Arkasına da bir su koyuyorduk.
Sonra yaktığımızda roket atarımız hazır.
Allah Allah. Gitti. Şimdi e, çakmak alıyoruz elimize.
Ve tam şu gördüğünüz suyun karşısındaki ne yakıyoruz.
Ha, İlk önce üsttekini yapıyoruz. İki saniye sonra bunu ve bunu yakıyoruz. Bir, iki. Allah olmadı. Evet arkadaşlar olmadı, yeniden deneyelim. Field oldu.
Wow.
Başka şöyle yapalım.
İki tane galiba ya.
Evet, iki tane, ben iki ya da iki tane diyelim bir arkadaşlar. Ben tam hatırlamıyorum. İki taneydi böyle.
İki tane T N T değil. İki tane ince blok.
Ne?
Bir, iki, ha.
Yok yok, bir tane ince blok.
Bo- boşluk kalıyor.
Evet. İki tane T N T böyle. Öyle bir yakalım iki. Ha, galiba buydu. Yok. Bu dedi arkadaşlar, siz başka videolardan izleyebilirsiniz. E, neyse. Biraz daha bilgi vereyim arkadaşlar. Size gizli kapı aç yapımını göstereceğim. Ve arkadaşlar akşam oldu. Ee, akşam oluyor. Nasıl kapı yapacağız? Şöyle. Allah. Şöyle koyuyorsunuz arkadaşlar. Allah.
Tabii bu duruyor ikide bir.
Dondu.
Evet arkadaşlar böyle koyuyorsunuz. Koya koya.
Bana bunu göstermiştim. Bunu da biliyorum.
Ya ikide bir don. İkide bir kasıyor arkadaşlar. Durdurmak zorunda kalıyorum. İstediğiniz kadar böyle koyabilirsiniz. Şu alta e, koy. Alta da şöyle koy. Yok alta. Yok alta değildi galiba. Evet. Alta değildi arkadaşlar. Şöyle güzel bir kapı yapın. Şöyle şöyle, şöyle koyalım. Yapabilirsiniz. Şöyle. Buradan şöyle istediğiniz ev yapabilirsiniz. Böyle kapı olarak kullanırsınız. Burayı kapatırsınız. Ben kısa olsun diye gösteriyorum. Şöyle en baştan şöyle şunu kırıyoruz. Ve kapınız açılıyor, giriyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir icat yapabilirsiniz. Ee, tamam. Neyse arkadaşlar, buradaki videomuzun sonuna gelelim. Daha çok bilgi ve icat e, videosu istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan beğenmeyi ve kan
Abone olmayı unutmayınız kanalımıza.
evet yani kanalımızı büyütmek istiyoruz biz de. Neyse abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.